Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı on birinci sınıf Soru Tipi Bankası'nda Dairenin Alanı Test dört ile karşınızdayız. Toplamda sekiz adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Ama hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Soru bir. Ne diyor bakalım birinci soru. Aşağıda verilen O merkezi dairede S bir, S iki ve S üç bulundukları kapalı bölgenin alanını göstermektedir. Bu alanlar sırasıyla bir, iki ve üç sayılarıyla orantılıdır. Buna göre alfa eksi beta farkı kaç derecedir demiş. Şimdi bunlar biliyorsunuz burada daire dilimleri var. Hepsi fark ettiyseniz bir, iki ve üç ile orantılı. Ben buranın alanı A dersem burası iki A, burası da kaç A olmak zorunda? üç A. Alanı nasıl buluyorduk bir daire dilimini arkadaşlar? Nasıl buluyorduk? Pi çarpı R kare çarpı K bölü üç yüz altmış. Zaten pi r kareler bunlar da hepsinde aynı mı? Hepsinde aynı. O zaman bu bir, iki, üçe oranı sana sadece kim belirleyecek buradaki? Açı belirleyecek. Yani ben A'ya beta dersem burasının iki beta olması lazım. Alfanın da üç beta olması lazım ki o üçü ikiyi biri getirsin bana. Tamam diyorsun. O zaman burada dikkat etmemiz gereken burası doksan derece. Geri kalan şu açıların hepsinin toplamının iki yüz yetmiş derece olması lazım. üç, beş, altı beta eşittir iki yüz yetmişten beta eşittir iki yüz yetmiş bölü altı yaparsak ne yapar? kırk beş mi yapıyor? dört kere yüz seksen iki tamam kırk beş derece. E beta alfa üç betaydı. Benden alfa eksi beta istiyor. Alfa yerine üç beta yazarsam iki beta gelmiş olur. iki çarpı kırk beşten ilk sorumuzun doğru cevabının D seçeneği geldiğini söylemiş olursun. Tekrar diyorum. Sadece bu alanı A, iki A, üç A yapacak olan ifade bunlar aynı olduğu için buradaki K'nın değeridir. Geldik ikiye. Şekilde O merkezi çeyrek daire ve A B çaplı yarım daire gösterilmiştir. O B eşittir dört santimetre, O A eşittir X. Boyalı bölgelerin alanları eşit olduğuna göre X kaç santimetredir demiş. Şimdi boyalı bölgelerin alanları eşitmiş. Yani buraya A dersek burası da A olur. O zaman şuraya da B diyelim. Gördün mü bak? İki tane, bir iki tane artık dairem var. Birisi çeyrek daire O D B. O D B buradakine çeyrek daire. Diğerine A C B. A C B yarım daire. Tamam. Buradaki mantık şu. Bu alanlar eşitse ben ne yapacağım? Bunları eşitleyeceğim arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Birinin e, çapı dört artı x, birinin yarı çapı da dört. O zaman ben önce A artı B'yi bulayım buradan. A artı B hangisinden faydalanacağım? O D B. Çünkü kenarı belli. Pi çarpı dördün karesi çarpı doksan bölü üç yüz altmış. Çünkü çeyrek daire doksan derece olduğunu görüyorum. Sadeleştiriyorum. dört. on altı pi bölü dörtten dördün karesi on altı geliyor.
dört pi olduğunu görüyorum. Şimdi burada da benim dört artı x çapım olduğuna göre şurada merkez olduğunu düşünürseniz O bir diyelim. Şuraya R dersek iki R eşittir dört artı x'ten her tarafı ikiye böldüğümüzde R dört artı x bölü iki olarak gelir. O zaman bu yarım dairenin alanı pi çarpı dört artı x bölü ikinin karesi çarpı yüz seksen bölü üç yüz altmışın da dört pi olması gerekir. yüz seksen bölü üç yüz altmış pi'ler gitti zaten. Burası ne geldi arkadaşlar? iki geldi. İçler dışlar yapacak olursak dört artı x bölü ikinin karesi eşittir sekiz olur. sekiz kimin karesidir? iki karekök ikinin karesidir. O zaman dört artı x bölü iki ya iki kök iki çıkar ya da dört artı x bölü iki eksi iki kök iki çıkar. Şimdi eksinin çıkma ihtimali var mı? Bakacağız bir. Buradan işlem yaptığımızda, işler yaptığımızda dört artı x dört kök iki, x de buradan dört kök iki eksi dört, dört parantezinde kök iki eksi bir. Bu pozitif olduğu için bunun gelmekten başka çaresi yok. Yani doğru cevap ne gelmiş olacak burada? İkinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Bunu yapsaydık dört artı x eksi dört kök iki, x de eksi dört kök iki eksi dört, x negatif olamayacağından dolayı bunun iptal olduğunu söylemiş olacağız. Güzel bir soru. Harflendir ve sistemin nasıl geldiğini zaten kendin gör. Geldik üçe. Verilen şekil birim karelerden oluşmaktadır. O bir ve O iki merkezli yarıçap uzunlukları eşit ve iki birim olan iki daire çizilecektir. Buna göre dairelerin kesişim bölgesinin alanı kaç birim kare olur demiş. Hmm. İkişer birimden geçecek daireler çizeceğiz. Çizelim mi? Şuradan geçecek, şuradan geçecek, şuradan geçecek ve şuradan geçecek. Şöyle bir daire olacak burası. Tamam, çizdik. Çok hoş olmadı ama yapacak bir şey yok. Buradan geçecek, buradan geçecek, buradan geçecek ve buradan geçecek. Çizelim. Şöyle bir daire olacak gene. Tamam. İki tane dairemizin kesişim bölgesindeki alanı istiyor arkadaşlar bizden. Burada ne yapacağız? Buraları ikişer birim zaten fark ettiyseniz. Benim burada hemen şöyle bir mantık kurmam gerekiyor. Bakın nasıl bir mantık kuracağız. Şurayı da şu kısmı birleştiriyorum. Bu kısımdaki alanlar eşit olmak zorunda. Ben şuraya S dersem burası da S olmak zorunda. Ben şu S'i nasıl bulacağım? Şu çemberi dışarı çıkartıyorum arkadaşlar şöyle. Çeyrek çember çizeceğim bir tane. Şöyle indiriyorum. Şuradan da indiriyorum. Fark ettiniz mi? Sonrasında ne yapıyorum? Şu kısmı birleştiriyorum arkadaşlar. Çünkü benim şu alanı bulmam lazım. Bundan iki tane var çünkü. Burası S. Burası iki, iki, doksan. Yani burada çeyrek daireden şu üçgeni çıkarttığımızda bir tanesini bulacağız. Çeyrek daire pi çarpı ikinin karesi bölü dört. doksan bölü üç yüz altmışı biraz önce yapmıştık. Eksi üçgen alanında bir bölü iki çarpı iki çarpı iki. Tamam diyorsun. Burası ikinin karesi dört bölü dörtten pi. Şu ikiler gidince pi eksi iki geliyor. Bu S. Ama benden iki S istiyor arkadaşlar. iki S iki çarpı pi eksi ikiden ne gelecek? iki pi. Zaten cevap bu şekilde verilmiş. Doğru cevap B seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Güzel bir soru.
Dikkat edin. Yarıçapları aynı olduğu için bu alanların eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü kırk beş dereceler görüyor. Geldik dörde. Yanda O merkezi daire dilimleri gösterilmiştir. A O B altmış derece, B O C doksan derece, O E üç santimetre, F C iki santimetre, D B bir santimetre demiş. Yukarıdaki verilere göre boyalı bölgenin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar O E üç ise O F de üç, o zaman burası beş. O zaman bu kısımda beş olduğu için buranın tamamı kaç gelmek zorunda? altı gelmek zorunda. Şuraya devam ettirirsek doksan, e, devam ettirmeyelim. doksan, altmış daha yüz elli. Buraya iki yüz on derece kalacak. Şuna bir diyelim. Buna iki diyelim. Buna da üç diyelim. Birincinin alanı pi çarpı beşin karesi çarpı doksan bölü üç yüz altmış. Sadeleştirdik. yirmi beş pi bölü dört. İkincinin alanı pi çarpı altının karesi çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Sadeleştirirsek altılardan biri gitti. altı pi. Ve üçüncünün alanı arkadaşlar. Üçüncünün alanı pi çarpı neyin karesi olacak? üçün karesi çarpı iki yüz on bölü üç yüz altmış. Bunu da yine üçe böldüğümüzde yedi, on iki. Bir daha üçe böldüğümüzde dört. yirmi bir pi bölü dört oldu. Toplayalım. yirmi bir pi bölü dört, altı pi, yirmi beş pi bölü dört oldu. Sonra ne yapacağız? Bunun paydasını hemen ne yapalım arkadaşlar? dört ile genişletelim. Bölü dört. yirmi bir pi parantezinde yirmi bir artı yirmi dört artı yirmi beş. kırk beş, yetmiş pi bölü dört geldi. Sadeleştirdiğimizde otuz beş pi bölü iki doğru cevabın C seçeneği geldiğini söylemiş olacaksın. Geldik beşe. Şekilde O bir ve O iki merkezi çeyrek daireler ve A O bir C O iki dikdörtgeni gösterilmiştir. C O iki dört santimetre, C O bir on santimetredir. Buna göre boyalı bölgenin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Bakalım. Ne yapabiliriz ki acaba? Şekilde O bir ve O iki merkezi çeyrek daireler ve A O bir C O iki dikdörtgeni gösterilmiştir. C O iki dört santimetre, C O bir on santimetredir. Buna göre boyalı bölgenin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Harflendirme mantığı bu tip soruların hepsinde iş görür arkadaşlar. Biraz dikkat edelim. Şuraya A diyelim, şuraya B diyelim, şuraya C, şuraya D diyelim. Dikdörtgen olduğundan dolayı A artı B artı C dört çarpı ondan ne gelecektir? kırk. Şurada da yarıçapı dört birim olan C O iki D çeyrek dairesinde A ile B'nin toplamı pi çarpı dördün karesi çarpı doksan bölü üç yüz altmıştan sadeleştirdiğimizde dörtler gider. dört pi olur. Ha diyorsun ki A artı B'yi ben buldum hocam. Burası dört pi. O zaman karşıya atarsam buradan C kırk eksi dört pi gelir. Tamam.
Bir de C O bir B çeyrek dairesi var. Orada da B artı C artı D pi çarpı onun karesi çarpı doksan bölü üç yüz altmıştan yaptığımız sadeleştirme sonucunda yirmi beş pi gelecektir. Kim? B artı C artı D. Zaten benden ne istiyor? Benden ne istiyor? B ile D'nin toplamını istiyor. E C'yi biliyorum. O zaman B artı D yirmi beş pi eksi C olmayacak mı? Gel C'yi buraya monte et. yirmi beş pi eksi parantezinde kırk eksi dört pi. O da yirmi beş pi eksi kırk artı dört pi'den cevabın yirmi dokuz pi eksi kırk santimetre kare yani E seçeneği gelecektir diyoruz. Güzel. Dikkat edilmesi gereken hoş sorulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, altın sorumuza devam. Şekilde O merkezi daire dilimleri gösterilmiştir. B O A doksan derecedir. B C C O'ya eşittir. Yeşil renkli bölgenin alanı pembe renkli bölgenin alanından dokuz pi santimetre kare daha fazladır. Buna göre x kaç santimetredir demiş değerli arkadaşlar. Zaten D A x ise otomatik olarak B C'de ne olmak zorunda? X. Çünkü O C ile O D eşit zaten. Yani buraları da ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Şimdi pembenin alanı pembe ne olacak? Tüm dairenin dörtte üçü. Yani pi çarpı x kare çarpı üç bölü dört. Yeşil pi çarpı iki x'in karesi çarpı bir bölü dört. Bu da üç pi x kare bölü dört. Bu da ne gelecek? dörtler birbirini götürecekler. Pi çarpı x kare gelecek. Şimdi yeşil renkli bölgenin alanı fazlaymış. Yani Türkçesi pi x kare eksi üç pi x kare bölü dördün dokuz pi olması lazım. Hemen bir payda işlemesi yapalım şurada. dört ile genişletelim. dört pi x kare eksi üç pi x kare bölü dört dokuz pi gelecek. Yukarıda pi x kare bölü dört kalacak sadece. Pi'ler birbirini götürecekler arkadaşlar. İçler dışlar yaptığımızda x kare otuz altı. Neyin karesi otuz altıdır? altı. Doğru cevabın C seçeneği geldiğini söylemiş olacaksın. Zaten şu kısımlarda birbirine eşit olmak zorundalar yarıçap mantığından dolayı. Geldik yediye. A merkezli yarıçapı altı santimetre olan çeyrek çember içine birbirine eş üç adet kare çizilmiştir. Buna göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi yarıçapı altı santimetreymiş buranın. Burası altı. O zaman üç tane eş. Ben şurayı birleştirsem bak. Hepsinden şuradan geçer böyle. Tamam. kırk beş kırk beş yapacak şekilde ayır, ayırdım burayı. Hepsinden kırk beş kırk beş kırk beş kırk beş karede köşegenler kırk beş kırk beş ya. Tamam dedin. Burası da altı olmayacak mı?
Yani buradaki mantık şuraya biz A dersek, buraya da A dersek şu uzunluk A kök iki, bu uzunluk A kök iki, bu uzunluk A kök iki olduğundan üç A kök ikinin altı. A'nın da altı bölü üç kök iki olması gerekmiyor mu? Her tarafı üç kök ikiye böldük. Burada kök iki ile genişletirsek veya şunları sadeleştirelim. iki kök iki bölü ikiden A ne gelmiş olacak? Kök iki. Tamam. O zaman tüm alandan ben üç karenin alanı çıkartırsam tüm alan pi çarpı altının karesi çarpı doksan bölü üç yüz altmış eksi üç tane a kare. A da ne burada? Kök ikinin karesi olarak gelmiş olacak. Buradan otuz altı dokuz pi geldi. Kök ikinin karesi de iki dokuz pi eksi altı. Doğru cevabımızın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Tekrar söylüyorum. Burada hepsinin aynı yerden geçmesinin sebep buraları kırk beşer derece olarak karenin köşegenlerinin ayırmasıdır diyebiliriz. Ve geldik test dörtteki son sorumuza. Şekilde O merkezi dairede A B yayı iki pi santimetre ve boyalı bölgenin alanı dört pi santimetre karedir. Buna göre dairenin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi burası iki pi, alan da dört pi'ymiş. Şuraya alfa diyelim. Pi çarpı, şuraya da R diyelim. R kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış ne gelecek arkadaşlar? dört pi. Uzunluk için nasıl yazacağım? iki pi r alfa bölü üç yüz altmış iki pi. Gelelim bunları oranlayıverelim. Alfa üç yüz altmışlar gitti. Pi'ler gitti. R'lerden bir tanesi gitti. Şurada da pi'ler gitti. ikiler gitti. R ne geldi? dört geldi. R dört ise çevresini istemiş. iki pi r'den iki çarpı pi çarpı dörtten sekiz pi santimetre. Doğru cevap Denizli olacaktır diyoruz. Evet, dördüncü testimizi bitirdik. Gerçekten güzel, hoş, kendinizi geliştirecek sorular var arkadaşlar. Dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Beşinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.